Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Gemini Otomasyon Teknolojileri firmasına konuk olduk. Firma Genel Müdürümüz Sayın Fatih Özay ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Fatih Bey. Ee, burada fuarda olmak gerçekten büyük bir mutluluk. Çünkü artık e, Türkiye adına çok büyük adımlar oluyor bu fuar.
Doğru.
Ve e, zannediyorum dünyanın ikinci büyük e, bu katılım anlamındaki şeyi bizim Türkiye'mizde yer alıyor.
Doğru.
Bu anlamda gerçekten Türkiye adına mutluluk duyuyoruz ve hemen soruyoruz. Dünya konuklarını ağırlamanın coşkusuyla fuar nasıl gidiyor diyoruz.
Ee, çok güzel başladı. İnşallah bu şekilde de devam edecektir. Ee, İtalyan, e, Roman ve e, Hong Kong e, menşeli ürünlerimizi sergiliyoruz. Ee, İnşallah e, hem Türkiye'ye hem bizim için de hayırlı olmasını diliyoruz.
Yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarca.
İnşallah.
Burada tabii ki e, Gemini olarak birçok biraz evvel vurguladığınız gibi ürün yelpazeleriyle bizlerlesiniz.
Doğru.
Hemen hemen bir ilkleri burada görme şansını yakalıyoruz. Son teknolojik ürünler burada bizlerle buluşmuş.
Evet.
Hemen tabii ki sizden bunları birazcık açmanızı rica edeceğim.
Evet, e, biz Türkiye'de Gemini'nin Türkiye mümessiliyiz. Gemini C A D sistemi e, kalıp hazırlama, pasta planı e, oluşturma e, sistemi. E, yaklaşık iki bin sekiz yılından beri Türkiye'de biz bu ürünü pazarlıyoruz. Bunun yanında e, Gemini'de Gemini Lazer bölümünde özel yazılımlarla pano ve ekose kesimler ve mobilya ağırlıklı e, Vizyon Kat diye bir ürünümüz çıktı. E, onu da burada sergiliyoruz. A- ayrıca e, deri sistemlerinin, deri e, tanıtım sistemleri e, ile ilgili yeni e, deri e, taramayla e, özel bir yazılımımız söz konusu. Onu da burada e, sergiliyoruz. E, bir de Hong Kong menşeli high-tech taşıma sistemlerinde Türkiye mümessiliyiz. Onları sergiliyoruz. E, en son olarak da Ohrid lazer ve etiket sistemlerinde Türkiye'de imalatını yapmaktayız. Bu ürünlerin hepsi standımızda e, sergilenmektedir.
Mevcut. İmalat deyince hemen biraz o konuyu açmak istiyorum. E, hangi ilçemizde ikamet ediyoruz bu anlamda?
Ee, İstanbul Giyim Kent'teyiz biz, Esenler ilçesindeyiz.
İmalat aynı yerde.
İmalat da aynı yerde, ofislerimiz de aynı yerde, evet.
Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz bu anlamda ima- çalışanımız?
Ee, on beş e, personelimizde, merkez, merkezimizde on beş, e, Türkiye'de de beş tane bayimiz e, söz konusu. E, onlardaki arkadaşlarımız da yaklaşık elli kişilik bir ekibimiz söz konusu.
O zaman buradan görünmeyen kahramanlara da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Evet, teşekkürler hepsi.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Burada e, Gemini olarak hedef kitleniz kimler efendim?
E, hedef kitlemiz e, özellikle e, konfeksiyon e, imalatçıları, e, mobilyacılar, reklam sektörü bizim e, hedeflediğimiz kitleler. E, deri ve ayakkabı da e, Bizim sektörümüze, e, ürünlerimize e, bir kısmını e, kullanmaktalar. Onları da hedefliyoruz. Onlara da ulaşmaya çalışıyoruz.
Yani e, sizlerin bu ürünleri bizde ne gibi artılara yol açacak?
Zaman, e, otomasyon üzerine ağırlıklı bir firmayız. E, işçilik zamanı, e, ürün kalitesinin artması e, ve maliyetlerin buna paralel olarak e, indirilmesi e, üzerine kurulmuş e, bir şirketiz ve yaptığımız, sattığımız bütün ürünler buna e, hedeflemekte e, ve bu, bu yönde de devam etmekteyiz.
Hı hı. E, o kadar güzel haberler veriyorsunuz ki e, Türkiye adına gerçekten gurur duydum. Bu doğrultuda hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman.
Hedeflerimiz e, daha çok kitleye e, hitap edebilmek, ürünlerimizi tanıtıp e, hem kendimizi hem de sektördeki diğer çalışma arkadaşlarımızı geliştirmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
İnşallah bu yönde de adımlarımız devam edecektir.
Biz de inşallah bu kaliteli hizmetin yıllar boyunca bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Gemini Otomasyon Teknolojileri firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.